Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Açıklı pembeli koyu rengi, pembe rengi <laughs> kullanacağım arkadaşlar. Lavin marka 206 numara koyu pembe. Açıkta o 313 numara altın başak. Yeşil ipimde 2 numara yine altın başak arkadaşlar. İplerim bu şekilde. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum. Ben bir tane model oluşturdum nasıl oluyor diye. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Hemen sizlere de gösteriyorum. Evet, modelimiz bu şekilde. Hemen sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen tığ battı yuvasına sık iğneyle ipimi tutturuyorum. 3 zincir hemen yanındakine. 1 2 3 zincir hemen yanına. Bu şekilde 1 2 zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk yuvaya sık iğneyle sabitledim. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 5 hatta hemen yanındakine sık iğneyle sabitledim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğneyle geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde ve iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyorum. Örümceğin tepesine sık iğne ile birleştirdim. Yine örümcek oluşturuyorum. Sık iğne ile zincire sabitledim. Yine örümcek oluşturuyorum. 1 2 3 4 5 6. Hemen tepesine sık iğne ile sabitledim. Yine aynı şekilde örümcek oluşturuyorum ve birleştiriyorum. 3 tane bu şekilde örümcek yapacağız yan yana. 1 2 3 4 5 6. Hemen tepesine sık iğne ile sabitledim. Birleştirdim. Bir tane de sık iğne oluşturuyorum ve 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 zincir hemen yanına.
1 2 3 zincir yanındaki tığ battı yuvasına. 3 zincir hemen yanına. Bu şekilde de iki çiçek arası çimen oluşturuyorum. Gayet de kolay arkadaşlar çimenimiz. Hiç zorluğu yok görmüş olduğunuz gibi. Evet, şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde çimenimizi oluşturduk. Şimdi buradaki zincir yuvalarına çiçeğimizi yapıyoruz. İlk başta açık renkteki pembe ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Hemen buradaki ilk yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Ters çeviriyorum. Buradaki yuvanın içerisini sık iğne ile sabitledim. 2 doğru taraf, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar bu şekilde sinek kanadımızı oluşturduk. Ve burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zinciri birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar aynı yuvaya birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İkinci sinek kanadını oluşturacağız. Hemen örneğimi ters çeviriyorum. Birleştirdim ve 1, 2, 3, 4. Doğru taraf 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve buradaki zincir yuvasına sık iğne ile geçiyorum arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birleştirdim. 5 zincir ters çevirdim. Zincirin içerisine sabitledim. 1 doğru taraf 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birleştirdim.
8. 8 zincir çekiyorum. Tekrar birleştiriyorum. Burada zincir çek bat arkadaşlar. Yapabileceğimiz tek şey bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Birleştirdim. 5 zincir ters çevirdim, yuvaya girdim. 1, 2, doğru taraf 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Birleştirdim. 1, 2, pardon. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve buraya geçiyorum. Yine aynı şekilde buraya da bu şekilde yapraklarımızı oluşturacağız. Pembe ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bu iki yaprak arasındaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim. 4 zincir, 2 defa doladım ve trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir birleştirdim. 2 defa doladım ve 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çiçeğimizi oluşturduk. Yine buraya da aynı şekilde bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim ve sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa doluyorum ve birinci trabzan, 2 3 4 zincir ve birleştirdim. 1 2 3 4 zincir birleştirdim. 2 defa doladım. 3 4 zincir birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar bu şekilde. Buraya da aynı oluşturacağız. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde, gayet de güzel oldu. Çok beğendim ben. Ütü istiyor arkadaşlar. Ütülendiğinde daha güzel ve daha muntazam duracaktır. Ben elimle çekiştirerek ütüledim. Söylediğim gibi ütü yaparsanız, benim vaktim olmadığından o yüzden ütüleyip sizlere gösteremedim. Hemen şu şekilde çekiştirerek ütülersek kalıp gibi duracak. Asla da bozulma olmayacak. Yani oya modellerin çoğunu ütü gösteriyor arkadaşlar. Bu modelde olduğu gibi. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Siz istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Ben pembe açıklı koyulu böyle tercih ettim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.